Güzel bir hayvan arkadaşlar. Rast gelsin. Aha. Koş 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 koş. Arkadaşlar Toros Bayı'na geldik. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oo, aleykümselam abi. Nasılsınız?
Nasılsın Memduh?
İyidir valla, sağ olun.
Haşim nasılsın?
Hoş geldin.
Süleyman kardeşim sen ne geziyorsun burada ya? <laughs> Nasılsın, iyisin inşallah. <laughs> Çok şükür. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çanta alacağız. Çantalara bakalım bir.
Tabii.
Şöyle bir şey yapayım da dur. Zoom'unu ufaltayım. Ufaltmıyor. Neyse. Tamam şöyle yukarıdan çekeriz. Bu ne çantası da?
Bu genelde yan çantası. Avcılar genelde kara avcılar içine yemeğini falan katmak için kullanıyorlar.
He. Azık çantası yani.
Evet.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Şunlar da bildiğimiz
Bu biraz daha basit.
avcılar için, sporcular için, dağcılar için çantalar.
Kaç gözlü bunlar?
Bu genelde içi tek, bir de dışında üç dört göz var.
Hmm.
Ee, katlanabiliyor.
Anladım. Yine aynı.
Yerine göre sırtı dayamalı, acıtmaz.
O iyiymiş sırt ha. İyi iyi.
Değişik renklerde falan var.
Bunlar aynı mı hepsi?
Hepsi aynı. Sadece renk olarak değişiliyor.
Ha, renkleri farklı sadece. He. Evet arkadaşlar. E, çant bu, bu ne?
Ee, bu da e, çizme çantası için. Bu avcılar gidip içine çizmeni ve botunu falan katıyor.
Ha, çizme. Anladım. Bu ne?
Kirlenmesi veya çamur olması.
Ördek kaz avcıları için falan mı? Bu he, o taraf aynen aynen çamur olduğu için anladım.
Genelde hani doğaya gidenler için e, arabaya binerken çamur.
Bak hele bu ne?
Bu da çoban çantası diyorlar avcılar için.
Bu da mı aynı? Bunun içine ne koyuyorlar?
Kar, kara avcılar genelde onlar da yemeğini, fişeğini falan katıyorlar.
Bıldır. He, anladım. Yine aynı azıklık gibi bir şey yani.
Evet, yüzde yüz deridir.
<laughs> Kalite yani. İyi.
Ee, evet, bunlar da hepsi de su geçirmez çantalardır.
<laughs> Evet arkadaşlar, çantalarımız gördüğünüz gibi güzel.
Bunlar bavul modelleri falan da var.
Şöyle
O tip şeylerde.
bavul modellerimiz de varmış. Sizi e, Toros Bayı'na bekliyoruz.
Evet, her zaman.
Haşimcim görüşürüz.
<laughs>
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın.
Arkadaşlar avlağımıza gelmek üzereyiz. Bugün burada kamp yapacağız. Kısmet bakalım hayırlısı. Erkan kardeşim yanımda. Birazdan e, zaten görüntülerimizi veririz. Rast gelsin diyelim.
Başla. Erkan kardeşimle geldim buraya. Ee, bugün burada kamp yapacağız. Yine eski meralarımızdan. Şöyle göstereyim. Ama insanoğlu sağ olsun burada bizi rahat bırakmamış.
Ama artık misafirlerimiz var.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arı kovanları doğal hayatı yok etmeye devam ediyorlar. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bunu kimden izin alıp yapıyorlar ben de bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yani bir sürü arı getirmişler. Bu gece buradayız. Bakalım kısmet rast gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Rast gelsin. Arkadaşlar bu arkadaş çok küçük. Torbaya koyarsak ezilir. O yüzden hemen bırakacağız. Şöyle. Hadi yavrum büyü de gel. <laughs> Gördün mü nasıl zıpladı? Rast gelsin. Arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım bir gel. Bir vuruş aldık. Bir bakalım bir şey çıkacak mı? Tut hele şöyle. Bırak onu yere bırak. Karşısı yosun ya, içeri girmiş olabilir. Bu da mı ufak?
Öbüründen açık büyük.
Neyse torbamızda dursun, bunu sabah salarız. Evet arkadaşlar, ikinci balığı aldık. Bunu sabah salarız. Rast gelsin. Arkadaşlar acayip bir vuruş aldık. Bakın hala zili asılıyor. Allah Allah. Bu iyi bir balık kardeş. Bu iyi bir balık. Hadi bakın. Lan bu ne lan, ayağımıza dolandı. Haydi oğlum.
Haydi bismillah.
Haydi aslanım. Bak hele hiç karşılık ver. Ha şimdi verdi. Ben de kaçtı mı diyecektim lan. Hani lan? Allah, zile vuran bu muydu bu şekilde? Nasıl çaldı lan bu zil böyle? Dur neyse bir bakak var şurada. Evet arkadaşlar, vallahi bizi çok sevindirdi zile vuruş şekli ama hayvan beklediğimiz gibi çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir hayvan. Rast gelsin. Av devam ediyor. Çok küçük. Neyse. Çeksek çıkmaz mı ya, bu kepçe yetişmez ki buraya. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Rast gelsin, av devam ediyor. üç yüz e, arı daha getireceklerini söylüyorlar, arı kovanı. İşte gördüğünüz gibi burayı istimlak etmişler. Devlet su işlerinden izin aldıklarını beyan ediyorlar. Bilmiyorum, bu meraya artık gelmeyin dediler bize. Burası artık bizim dediler. Kimden izin aldılar bilemiyorum. Devlet su işlerinden izin aldık diyorlar ama böyle bir şeye izin verilir mi anlayamadım ben yani. Çok üzüldüm. Gerçekten de böyle bir merayı kaybetmek hiç işime gelmedi. Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. Bir bakalım.
Var mı?
Vallahi ufak herhalde. Olmaya da bilir. Ufak geliyor gibi sanki. Hmm. Ufak. Burada İsrail sazanı gider ayak yakalandı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Haydi rastgele.
Arkadaşlar bizi sürgün ettiler buradan. Meramızı elimizden aldılar. Devlet su işlerinden kiraladıklarını iddia ediyorlar. Bilmiyorum işin aslını. Biz de yakaladığımız balıkları salıp mera değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Haydi gidin yavrularım benim. Ya Allah şunu da gel. Arkadaşlar bu da oltaya düşmüş yengeç kuyruğunu yemiş. Ama buna bir şans daha veriyoruz. Bunu da salıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım güle güle. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. E, terliksiz kanalına yönleneceğiz. Rast gelsin diyoruz. Bol şans.
Son bir video alayım şu an.
Karşısı bak hele. Çok açıldı ha. Arkadaşlar ağ yakaladım oltayla. <laughs> Vallahi nasıl oldu lan?
Balık da var.
Ee, ağ nerede acaba bu?
Ha bizim <laughs> kelepir oraya takılmış. Yok.
Tatlı su çuprası takılmış. Evet arkadaşlar iyi bir vuruş aldık. Bir bakalım. Niye oraya girdin gittin be? Üf. Aslanım benim. Gel ben bu tarafa gel. Gördün mü nereye takılmış?
<laughs>
Ağzında da varmış lan kanca. Evet arkadaşlar. Balığımızı aldık. Güzel takılmış. <laughs> Lan ağzı yırtıldı hayvanın. Dur. Şöyle geriden çek. Arkadaşlar ilk kayda değer balığımız. Rast gelsin. Daha buradayız. Bol şans. Evet arkadaşlar bir vuruş daha aldık. Uzattın mı? <laughs>
Şunu.
Şunu değil lan. Sazan. Baksana yavruya. Güzel bir hayvan arkadaşlar. Rast gelsin. Aha. Koş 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 koş.
Sıranız mı bek geçti lan, ne oldu? Niye böyle arka arkaya? Bak hele nereden geçmiş kanca. <laughs> Arkadaşlar.
Ardı ardına iki tane.
He, aynen. Hemen arkasından daha güzel bir hayvan aldık. Şöyle az geriye git. <laughs> Evet. Rast gelsin, bol şans. Rast gelsin canım. Erkan'ım.
Eyvallah abi.
Hadi bak, bol şans. Gel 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 gel. Başlattın mı?
Hı.
Arkadaşlar. İyi bir balık ama nereye girdi lan?
Şu arkalara girdi.
Kaçtı mı?
<laughs>
Dur.
Aldık be.
Çok şükür. Evet arkadaşlar, iyi bir malzeme daha geldi. Alt dudaktan yemiş.
Çıkmaz.
Yavrum jet gibi gidiyordu abi de. Gördün mü?
Hı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Av devam ediyor. Bol şans Erkan.
Bol şans abi.
Eyvallah canım, hadi. Rastgele. Yengeç. Aha, balığı yakalamış.
<laughs>
Sazan mı? He, tüh.
Orj- orijinal sazan mı?
He.
At abi, yaşar. Hiçbir şey olmaz, yaşar.
Pis etmiş ya hayvanı. Neyse, hadi ben git. İnşallah bir şey olmaz. Yavşak.
Mavi yengeç arkadaşlar. Balığı mahvetmiş. İnşallah yaşar. Hadi.
Onun kollarını alalım. Arkadaşlar müthiş bir vuruş aldı. Oh. Aslanım benim, gel.
Allah'ını seveyim be. Lan zili.
Söküyordu be.
Vallahi zili sökecekti ya. O gırtlaktan yemiş.
Biri bir tane daha var abi, ortada geziyor.
He? Bak hele. <laughs> Aşağı yukarı bin yedi yüz elli gram gelir. Arkadaşlar rast gelsin diyelim. Bol şans Serkan.
Bol şans.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Sağ ol. Şöyle dur dur az geriden çek de tam çıksın.
İnşallah gerisi de gelir.
Bu bizim trofemiz. Evet arkadaşlar. Bugünkü trofemizi aldık. İnşallah daha büyüğü de denk gelir.
İnşallah.
Maşallah. Rastgele. Ya.
Of.
Allah Allah. Çok büyük de değil. Niye bu kadar debelendi lan? O fena demiş ya, gene de iş yapar. Kötü takılmış bu da. Bu da gırtlaktan yemiş.
Ondan kurtulamıyor.
Hmm. Şöyle az geriden çek. Arkadaşlar güzel bir hayvan daha aldık. Av devam ediyor. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Ulan bu büyükmüş be. Tüh. Önce ayıkmadık bunu.
Kaçtı mı?
Yok.
Şöyle sol tarafına çıkalım.
Düşme, dikkat et. Allah Allah. Nereye gitti lan? Aa bu da. Aha. Allah belanı vermesin be. Zorla aldım lan. İyi takılmış be.
Tam da almıştım abi.
Oho. <laughs> Şöyle az geriden çekelim. Arkadaşlar trofeyi aldık. <laughs> Nasıl? He? Erkan?
Güzel. Güzel abi.
<laughs> Çok güzel hem de ya. Rast gelsin hadi bakayım.
Haydi.
Bol şans. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu muydu lan? Allah be, zili nasıl çaldırdı lan?
Geç Allah anasını satayım.
Neyse rast gelsin arkadaşlar. Çok pis çaldı zil ya. Lan arkadaş. Allah be.
Ne oldu abi?
Yani komple çektik, komple geldi. Lan bu küçücük balıklar bu zili nasıl çaldırıyor böyle? He?
Küçük değil ya gene abi.
Ufak ya, neyse rast gelsin hadi bak. Evet arkadaşlar. Artık gece soğukların tadını çıkarıyoruz. Az sonra çayımız da hazır olur. Yudumlamaya başlarız. Rast gelsin.
Başlattım.
Açtın mı?
Başlattım başlattım.
Lan seninle mi uğraşacak lan biz? <laughs>
Evet arkadaşlar bir balık daha aldık.
Maşallah.
Maşallah.
Bana bak. Rast gelsin. <laughs> Hadi oğlum bunu kaçırmıyor. Gece çok balık kaçırdık ya. Lan lan nasıl gidiyor lan?
Allah yakaladım.
Helal.
Allah Allah. Of. Arkadaşlar çok şükür bir tane daha alabildik. <laughs> Oo.
Çok balık kaçırdık.
Kendine dikiş atmış. Pis yakalanmış bu ya. Bu kaçamazmış zaten. Dur lan dur. Kendine dikiş atmış hayvan. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzel bir hayvan daha aldık. Sabah ezanı yeni okundu. Az önce bir tane kaçırmıştık. Bu iyi moral oldu. Rast gelsin. Bol şans. Bol şans Erkan.
Bol şans abi.
Eyvallah. Görünüyor mu onlar?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Yengeç kolları pişiriyorum. Az sonra hazır olur. Közde yengeç kolunun piştiğini e, anlamak için köze bıraktığınızda bir müddet sonra ıslık çalmaya başlar. Islık çalmaya başladığında pişmiş demektir arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar bakın. Aynı tavuk eti gibi. Çok güzel ve de lezzetli. Tuz bile atmaya gerek yok. Gerçekten de lezzetli yani. Bakın arkadaşlar. Bembeyaz bildiğiniz tavuk eti. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, küçük bir yavru çıktı. Bunu torbaya koymayacağız. Bu ezilir çünkü. Bu güzel arkadaşı hemen geri salıyoruz. Hadi lan büyü de gel yavrum. Rast gelsin. Arkadaşlar bu maceranın da sonu geldi. Ee, arıcılar yüzünden yer değiştirmek zorunda kaldık akşam. Gece yine e, bizi Dursun abinin getirdiği mekana geldik. Orada da yine üç beş bir şeyler yakaladık. Sizlerle paylaşalım hemen bunu.
Hem kaç kilo balık yakalamışız bir bakalım. Ya Allah. Evet arkadaşlar. Gel bakalım yakından bir çek kaç kilo.
dokuz dokuz dört yüz.
dokuz üç yüz doksan beş. Evet arkadaşlar. Yine hatırı sayılır bir balık yakalamışız. Evet arkadaşlar. Yakaladığımız balıklar, e, güzel hayvanlar aldık bu gece yine. Şu gördüğünüz arkadaşları. Burası gerçekten verimli bir mera. Ama diğer merayı da kaybettiğimiz için üzülüyoruz tabi. Devlet su işlerinden izin aldıklarını söylüyorlar ama bana pek inandırıcı gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra o, o tarafa gitmeyeceğiz. Şu hemen küçük hayvancıklarımızı yeniden salalım. Gel kardeş. Şöyle. Haydi bakayım büyüğü de gelin. Aslanlarım benim.
Abi gelince. Bunun da gidesi var abi.
O, o bir yere gidemez ya. Onu yakaladık bir kere. <laughs> Herkese bol şans diliyorum. Rast gelsin.